Bir hadis-i şerifleri var, buyuruyorlar ki şu beş gecede yapılan dua geri çevrilmez. Bir tanesi Regaib gecesi, yani Recep ayının ilk perşembesi değil mi?
Evet, evet.
İkincisi Şaban'ın on beşinci gecesi, üçüncüsü Cuma gecesi, Ramazan bayramı ve Kurban bayramı geceleri. Bunlar çok kıymetlidir. Bu ayda bir gün, bir gün ya bir gün oruç tutana bir yıl oruç tutmuş gibi sevap verir. Yedi gün oruç tutana cehennem kapıları kapanır. Ne demek yedi gün oruç tutana? Yedi niye buyuruyor sevgili Peygamberimiz? Çünkü cehennem yedi tabakadır.
Evet.
Yedi derecedir.
Ateşi.
Azabı daha az olandan kuvvetli olana doğru ilerler. Onun için yedi gün oruç tutana cehennem kapıları kapanıyor.
Yedi kapıda kapanıyor.
Yedi cehennemin kapısı kapanıyor. Sekiz gün tutana cennetin sekiz kapısı açılıyor.
Cennetin de sekiz kapısı var.
Evet, on gün tutana Allahu Teala istediğini verir. on beş gün oruç tutana da bir münadi geçmiş günahların affoldu diye nida edermiş. Allahu Teala Nuh Aleyhisselam'ı Recep ayında gemiye bindirdi. O da Recep ayını oruçlu getirip gemidekilere oruç tutmalarını emretti. Bunu da sevgili Peygamberimiz buyuruyor. Recep'te takva üzere oruç tutanlara o oruç tutulan günler dile gelirmiş ve derlermiş ki Ya Rabbi, Allahü Teala'ya dua ediyorlar yani. Ya Rabbi onu, yani bu oruç tutanı mağfiret eyle. Ya bu kadar güzel.